Baba. Baba kurban olam. O borçları ben nasıl ödeyeceğim peki? Gel şu eniştemle tekrar konuş ne olur.
Oldu senlik bir şey yok ya, sen git.
O koca tarlayla ben kadın başıma nasıl uğraşayım be? He? Köy yerinde. E bir de çocuk var benim başımda.
Vallahi seninki çocuk da bizimki bostan korkulu değil ha.
Senle benden başka kimse bilmeyecek, tamam mı?
Bekir! Oğlum eskici ev mi burası? Getirip duruyorsun onları.
Eskici para veriyor. Sen vermiyorsun.
O kartlar ne Bekir?
Yolcu kartları.
Ne diyeceksin de biriktirdin o kadar kartı?
Bisiklet alacağız. Dedem gitmeye bisiklet alacaktı bana.
Şu miras meselesi ne olacak?
Ne mirası ama babamın kırkı çıkmadı daha.
Onun kocasında mal hırsı var. Ben sana olmaz diyorsam olmaz.
Bu pis ellerinle mi yiyeceksin?
Ye diyorsam yiyeceksin, ye şunu.
Yemeyeceğim.
Sen altına mı işedin? Eşkıya mısın sen? Neden bunu yapıyorsun bana?
Acıdı vurma!
Yapacağım. Acır tabii, eşeğin acır seni.
Öğretmenim.
Defol! Kim ne yapsın çocuklu dul kadını şimdi?
Annen değil mi lan şu? Sana lan kimse kim? Ne biçim annesin sen?
Sen ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Bir anne oğluna bakar. Sen ne yapıyorsun? Kapartacı Osman'a bakıyorsun.
Ay'a gitti dedi.
Ay dede mi oldu dede?
Ay dede oldu ya Bekir'im.